Merhaba değerli üreticilerimiz. Bugün Gaziantep ilinde Antep fıstığı bahçesinde bir girişimcimizle birlikteyiz. Bu bölgede yaygın olarak şu anda yeraltı, daha doğrusu toprak altı damla sulama sistemleri döşeniyor. Ve bu işi yıllardır yapan hem meslektaşımız bu konuda uzman hem de bir girişimcimizle birlikteyiz. Ben hoş geldiniz diyorum. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz. İsmim Coşkun Kutlu. Gaziantep Nizip ilçesinde damla sulama sistemleri olarak, ağırlıklı olarak toprak altı sulama sistemleri olarak çalışma bir firmadayım. Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunuyum. 2005 yılında mezun oldum. O yılda, 2003 yılında mezun oldum pardon. O yıldan beri de burada sulama işleriyle uğraşıyorum.
Peki 2005 yılından beri bu işi yapıyorsunuz. Bu bölgede çok büyük bir potansiyel var. Özellikle Antep fıstığı bahçeleri başta olmak üzere zeytin ve diğer meyvelerde bu sisteme yönelik bir talep var.
Hı hı. Evet.
Yaklaşık olarak ne kadar bir alanda bu işi yapılıyor? Şu ana kadar gözlemlediğiniz kadarıyla.
Yani büyük bir potansiyel var. Burada yaklaşık olarak 50 bin dekarın üzerinde bir toprak altı sulama sistemi var diyebilirim. Yani benimle birlikte diğer arkadaşların yaptığı toplamda bir 50 bin dekarın üzerinde sulama sistemi var ama şu an mevcut ihtiyaç olanın yapılabilecek sistem belki %5'i bile daha değildir. Sulanan alanlar.
Peki bu sistem tabii ki su tasarrufu sağlayan bir sistem.
Evet.
Şu anda da daha önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda havalar oldukça kurak gidiyor.
Hı hı.
İklim değişikliğinin etkilerinden biz de nasibimizi alıyoruz. Dolayısıyla özellikle su kaynaklarının verimli kullanılması açısından bu sistemleri, yani su tasarrufu sağlayan sistemlere yönelmemiz gerekiyor ki toprak altı damla sulama sistemi de bu sistemi, bu verimliliği en yüksek seviyede sağlayan bir sistem.
Hı hı. Doğru.
Çiftçilerimiz bunun farkında mı? Yoksa daha fazla bu konuda bilgilendirmemiz mi gerekiyor? Arazide olan bir kişi olarak neler söyleyebilirsiniz?
Yani çiftçilerimiz yavaş yavaş bilinçlenmeye başladı. Özellikle bu basınçlı sulama sistemleriyle ilgili, yani vahşi sulama diye tabir ettiğimiz sulamadan vazgeçiyorlar. Damla sulama ağırlık kazanıyor ve toprak altı sulama da şu an en revaçta olan sistem. Hem ilk kurulum maliyeti biraz yüksek ama ondan sonraki işletme maliyetleri, arazideki işçilik maliyetleri bakımından düşünüldüğünde daha avantajlı hale geliyor. Toprak altına yöneliyorlar. Tabii ki burada su kayıpları falan da çok önemli. Diğer sistemlere göre çok çok az su kaybımız var. Tamamıyla sistemi yerin altında, su kaybı yok. Bir de diğer dış etkenlere karşı korunuyor. Yani uzun ömürlü bir sistem oluyor.
Bu sistemin belki maliyetiyle ilgili sorular gelebilir. Yaklaşık olarak bir dekar üzerinden kafanızda oluşan bir maliyet var mı? Aşağı yukarı belki bu yıldan yıla değişebilir, aydan aya değişebilir ama şu an için yaklaşık bir maliyet söyleyebilir misiniz?
Hı hı. Maliyet çok değişiyor. Arazi yapısına göre biliyorsunuz, sıra arasına, sıra üzerine, suyun konumuna göre değişiyor ama minimum dekar maliyeti Antep fıstığı için söyleyeyim 1000 liradan başlıyor. Yukarıya doğru kullanılacak bir de otomasyona göre falan da düşünürsek çok değişiyor.
Peki Coşkun Bey, bu bölgede daha çok hangi meyvelerde, hangi bahçelerde bu yeraltı ya da toprak altı damla sulama sistemlerini döşüyorsunuz, kuruyorsunuz?
Yani bölgemiz olarak Antep fıstığı bölgesi zaten. Antep fıstığı ağırlıklı olmak üzere zeytinde, diğer meyvelerde, bademde, bağda uygulanabiliyor. Yani bütün meyvelerde uygulanabilir aslında. Tarla tarımında da hatta başlandı da bizim burada tarla tarımı çok fazla yok. Meyve bahçelerinde genelde uygulama yapıyoruz. Bütün meyvelerde uygulanabilir.
Peki bu konuda bakanlığımızın birçok destekleri var. Çiftçilerimize yönelik açıklamış olduğumuz yatırımlardan destekler var.
Hı hı.
Çiftçilerimiz bu destekleri takip edebiliyorlar mı?
Bunu bununla birlikte mi yapıyorlar?
Tabii ki sonuçta ilk kurulum maliyeti çok yüksek bu sistemin. Bunda da Ziraat Bankası desteğiyle özellikle 5 yıl vade sıfır faizli bir devletin verdiği destek var. Bundan çok yoğun bir biçimde yararlanıyorlar. Ayrıca yılda bir defa bu açıklanan Kırsal Kalkınma Programı var. %50 hibe desteği. Yoğunluklu olarak çiftçilerimiz buradan da faydalanabiliyorlar.
Peki bu sistemi kurduktan sonra arazide gözlemlediğiniz bitkilerde, ağaçlarda, meyvelerde nasıl bir değişim yaşıyoruz?
Yani sulamayla birlikte tabii ki büyük bir değişim oluyor. Hatta sulamayla birlikte bir de gübreleme işin içerisine giriyor. Yoğun bir biçimde. Antep fıstığı özellikle sulanmadığı için, kurak koşullarda yetiştiği için çok çok iyi tepki veriyor buna. Yani verim artışı çok fazla oluyor. Hem vejetatif olarak gelişmeler çok fazla oluyor. Bir de periyositeyi ortadan kaldırıyoruz. Yani Antep fıstığı normalde 2 yılda bir ürün veren bir bitki. Ancak sulama ve gübreleme koşullarıyla bu periyositeyi daha da aşağılara çekebiliyoruz. Yani %80 belki her yıl ürün alıyoruz diyebilirim. Bazı bahçelerde var yani.
Tabii sistem manuel de çalışabiliyor. Kontrol ünitesini kurduktan sonra otomasyona giden çiftçiler var mı? Yani onu isteyen çiftçiler var mı?
Evet, tabii.
Şu anda manuel mi daha yoğun talep görüyor yoksa otomatik sistemler mi?
Yani yoğun olarak tabii ki manuel sistemler talep görüyor. Otomasyon isteyen bilinçli çiftçiler. Yani bu sistemi gerçekten bilenler istiyor. Otomasyon tam olarak daha bu bölgede oturmuş değil. Manuel olarak çalışıyoruz.
Coşkun Bey, ilk yaptığınız, kurduğunuz proje sonrasında herhangi bir tıkanma yaşandı mı ve şu anda ilk kurduğunuz proje ne kadar süreyle çalışıyor? Hala çalışıyor mu?
İlk kurduğum proje tabii ki ilk olduğu için hiç unutmadığım bir proje. 15 yıl oldu. 15 yıldır hala aktif olarak çalışıyor. Takiplerini yapıyoruz. Hiçbir problem yok. Buradaki en büyük korkumuz kireçlenmeydi. Yani bölgemizdeki sular çok kireçli. Kireçten dolayı bir tıkanma olabilir mi diye, ancak herhangi bir kireçle ilgili problem yaşamadık. Ara ara kök tıkaması olabilir mi diye kontrol ediyoruz o bahçede. Köklerle ilgili de bir tıkanma sorunu yaşamadık. 15 yıldır aktif olarak çalışıyor. Şu an için bir problem yok.
Dolayısıyla çiftçilerimizin aslında en çok akıllarına takılan soru yer altına bu damla sulama sistemini döşedikten sonra herhangi bir tıkanma olur mu, oluşur mu? Mutlaka belli yerlerde su şartlarına bağlı olarak, toprak şartlarına bağlı olarak bu sorunu zaman zaman yaşayabilirler ama bu bölgede şu ana kadar böyle bir sorun yaşamadınız ve şu anda emniyetle bu sistem kullanılıyor.
Yaşamadık. Kullanılabilir, evet. Burada bir de şunu belirteyim. Çiftçilerin en çok bu sistemden çekinceleri damar kırılmaları. Yani kök kırılmalarından dolayı bitkilerin strese girebileceği. Bunları da şu şekilde açtık. Bir gübreleme programıyla, iyi bir sulama programıyla zaten susuz koşullarda yetişiyor. O kırılan kökler fazlasıyla tekrardan yeni taze köklerle yerini dolduruyor. Yani bitki hiçbir stres yaşamadan devam edebiliyor. Ve verim artışı aynı şekilde devam edebiliyor. Yani kökle ilgili hiçbir problem yaşanmıyor. Tıkanmalarda az önce bahsettiğim gibi onda da bir problem yaşamadık. Yani güvenle kullanabilecekleri bir sistem.
Peki hem bir ziraat mühendisi olarak, meslektaşımız olarak hem de bu işi bizzat arazide uygulayan ve kuran bir girişimci olarak çiftçilerimize neler söylemek istersiniz? Mesajınız ne olur?
Yani ben sulamayla ağırlıklı olarak uğraştığım için sulama konusunda hiçbir tereddütleri olmasın, sulamaya geçsinler isterim. Özellikle de bu basınçlı sulama sistemleri şu an en önemli sistem diyeyim, kullanmaları gereken sistem. Hem su tasarrufu hem gübreleme bakımından ve ilk kurulum maliyeti biraz yüksek olabilir ama daha sonra kendini kısa sürede amorti eden bir sistem olduğu için çiftçilerin toprak altı sulamaya yönelmelerini tavsiye ederim.
Vermiş olduğunuz bu çok değerli bilgilerden dolayı ben size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Değerli üreticilerimiz, şu anda iklim değişikliğinin büyük etkisini hissettiğimiz şu günlerde damla sulama sistemleri, yağmurlama sulama sistemleri, kısaca basınçlı sulama sistemlerinin ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkmış durumda. Dolayısıyla özellikle suyu %100 tasarruflu kullanan ve su kayıplarını bertaraf eden yeraltı, daha doğrusu toprak altı damla sulama sistemlerine acilen geçmemiz gerekiyor. Bu konuda da biz bakanlık olarak çiftçilerimize, üreticilerimize yeterli desteği sağlıyoruz. Aynı zamanda her türlü teknik desteği de sizlere sunuyoruz. Ben hepinize bol kazançlı, bereketli günler diliyorum. Hoşça kalın.